Sizlere orijinal dilde çizgi film seyrederek İngilizce öğrenme metodundan bahsedeceğim. Bu, çocuklarımızın düzenli dinleme ve tekrarla İngilizce konuşması için geliştirilmiş bir metottur. Seçeceğimiz İngilizce çizgi film yaklaşık üç dakika uzunlukta olmalı. Filmden seçilen bölümün bir hafta boyunca her gün on defa seyredilmesi ve tekrar edilmesi gerekir. Bu çalışma öğrenicilerin düzenli dinleme ve tekrarla İngilizce konuşması için geliştirilmiş bir metottur. Gün gün çalışma programı şu şekilde olmalıdır. Birinci gün seçilen bölüm videosunun on defa dikkatli bir şekilde seyredilmesi gerekmektedir. İkinci gün on tekrar seyretmeye devam etmeli ve bilinmeyen ve anlaşılmayan kelime, cümle ve kalıplar öğrenilmelidir. Üçüncü gün, sahnede geçen konuşmalar gerekirse video durdurularak birebir tekrar edilmeli ve aynı telaffuz taklit edilmelidir. Videoyu durdurduktan sonra sahnedeki konuşmaların tekrarı ile ilgili bir örnek verelim.
I'm not supposed to leave my toys on the stairs.
I am not supposed to leave my toys on the stairs.
Dördüncü gün sahnede geçen cümlelerin tekrarına ve telaffuzun doğru bir şekilde taklit edilmesine devam edilmelidir. Beşinci gün gölgeleme tekniği kullanılmalıdır. Yani, sahne karakterleri ile aynı anda konuşmalar tekrar edilmelidir. Bu gölgeleme tekniğinin kullanılması ile ilgili bir filmden güzel örnek verelim.
Can I say something to you?
Listen,
you was really, really something back there. Incredible.
Are you talking to
me? Yes, I was talking to you.
Can I just tell you that you was really great
back there? Those guards, they thought it was all that. Then you showed up and bam, they were tripping over themselves like babes in the woods. See that? That really made me feel good to see that.
Oh, that's
That's great, really. Man, it's good to be free. Now, why don't you go celebrate your freedom with your own friends? Hmm?
But,
But, uh, I don't have any friends. And I'm not going out there by myself. Hey, wait a minute, I got a great idea. I'll stick with you.
You a mean green fighting machine. Together we'll
Altıncı gün gölgeleme tekniğine devam edilmeli ve sahne konuşmalarındaki aynı duygu, hareket ve tonlamalar kopyalanmalıdır. Yedinci günde gölgeleme tekniği ile seyretmeye devam edilmeli, gerekirse telaffuz karşılaştırması için sesinizin kaydının alınması ve üç dakikalık bölümün İngilizce olarak kısa bir özeti yapılmalıdır. Bu çalışmanın her gün yapılması size başarıyı getirecektir. Unutmayalım, dinleme ve tekrar İngilizce öğreniminde çok önemlidir. Kanalımızda hazırladığımız Caillou çizgi filmi bu amaç doğrultusunda hazırlanmıştır. Seyretmenizi ve çocuklarınızın takip etmesini tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.